Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ücretsiz bir şekilde Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. Ve buraya Top Follow yazacağız. Uygulama arkadaşlar. Yazın. Buradan arkadaşlar bunu indiriyoruz ve kuruyoruz. Ben indirip ve kurduktan sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, uygulamayı bu şekilde kuruyoruz. Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi ve buradan tamamı basıp buradan çıkıyoruz. Öncelikle uygulamaya girmeden önce bir tane fake hesap açıyoruz Instagram'dan. Ben açtım, size anlatacağım nasıl olduğunu. Bu fake hesap arkadaşlar, bir tane profil resmi ve iki tane gönderi yapacağız. Ben ikisini de yaptım. Siz de bu şekilde yaptıktan sonra buradan çıkıp uygulamaya geliyoruz. Uygulama açılıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Buradan arkadaşlar buna mavi şeye basıyoruz. Buradan bir tane o hesabı gireceğiz. Ben gireyim, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamaya girişimi yaptım. Buradan başlat diyoruz. Bunları atlayalım hemen. Buradan arkadaşlar buradan başlata basıyoruz. Benim 10.000 coins'im var. Yani uygulama kendiliğinden buradan çıksanız da kendiliğinden coin kasıyor. Buradan günlük bonus var arkadaşlar. Giriş diyoruz. 13 tane yaparsak daha alabiliyoruz. Buradan işte kendimi ayarla diyoruz. Buradan coins yapabiliyoruz. Takipçi buradan alabiliyoruz. Ben 10 tane alayım hemen. 10 tane aldım arkadaşlar. Buradan beğeni yapabiliyoruz. Hemen bakalım gelmiş mi gelmemiş mi. Bazen de fazla verebiliyor uygulama arkadaşlar. Bu da iyi bir şey zaten. Evet arkadaşlar, buradan gelmiş. 3 arkadaşlar şöyle bir yenileyelim sayfayı. Bunlar 3 hafta önceymiş. Şimdi bu bir saniye önce yeni gelenler bunlar. Şunlar 3 hafta önceki. 2 oldu arkadaşlar. Yani hemen geliyor takipçiler. 3. Yani bu şekilde geliyor arkadaşlar.
Vakit kaybetmeden diğer özelliklerini anlatayım. Buradan beğeni satın alabiliyoruz. 10 beğeni 40 coins, işte 1000 beğeni 4000 coins. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan şey de var. Telegram kanalı var. Buna girip bedava coins alabiliyoruz. Hemen onu da göstereyim size. Bak, seni takip et falan diyor. Yine geliyor arkadaşlar. Buradan Play Canner'e basıyoruz. Mavi şeye basmıyorlar arkadaşlar. Telegram'ınız indiriliyse telefonunda da ona basabilirsiniz, ona da. Buradan coins yazıyor buralarda mesela. Top follow coins'ini kopyalayalım. 500 coins veriyormuş mesela. Şuradan şunu şu şekilde kopyalayıp tekrar uygulamaya dönüp kodlar bölümüne bu şekilde yapıştır deyip şunları öner arkadaşlar. Bir saniye. Buradan buraya yapıştır dedikten sonra gönder diyoruz. Güncel olursa gönderiyor arkadaşlar ve biraz takip ettikten sonra yine hesaplanmıyor. Bu da davet kodu. Arkadaşlarınızı siz bunu yazarsanız telefonunuza bu davet kodunu 200 coin jeton alacaksınız. Ben de bunun %10'unu alacağım arkadaşlar. Uygulamamız bu şekildeydi arkadaşlar. Şuradan da ayarları var. 4 saniyede bir takip ediyor falan. Şuradan ayarlarına limite basıp burayı 2000 falan daha fazla da yapabilirsiniz. Oradan save edip uygulama bu şekilde arkadaşlar. Yani göründüğü gibi kullanımı da kolay. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.